Bakın şimdi şu buluta dikkat edin. Bu bulutta böyle bir şimşek çakması gibi bir şeyler oluyor. Böyle başında ve de sonunda oluyor yalnız. Şimdi birazdan olur bence. Yağmur yağacak gibi. Mersin Toroslar'dayız. Böyle arada bir bakalım şimdik olacak mı? Ama çok küçük. Böyle sanki e, yağmur yağacak da yağayım mı, yağmayayım mı diye tereddüt içinde kalık. Şimdi birazdan olur. Bekliyorum. Aha, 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 bak, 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 bak. Son tarafta bak. Aha, aha, bak, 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 bak. Oldu. Gördünüz mü? Aha, bak, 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 bak.